Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Beğendin mi?
Evet.
Nasıl emek veriyorum arabaya?
Üf, hem de nasıl.
Arkadaşlar Nalbur'a geldim. Jant göbeği için şu boyutta içinde 3 tane somun olan bir civata sistemini aldım. Jant göbeği bu. Ortasından delik delinip bu siyah içine geçirilecek. Bir tane somunla sabit sıkılacak. Diğer iki tane somun buna sabitlenecek. Bu sırada da sök tak işlemi gerçekleşecek. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum. Voltex sordum arka difüzörün altına. Daha difüzörün ortasını boyatmadım. Bunu taktıktan sonra egzoz başlıklarını takacağım. Bu Honda'nın Voltex'i değil mi kanka? Honda'nın Voltex'i. Ama Accent Blue'ya uyarlayacağız. Yan karlık altına ekler de yakın zamanda gelecek. Uğur abi dedi bunu buna monte ederim. Ne renk olsun dedi. Parlak siyah mı dedi. Yok dedim abi. Bu da beyaz olacak. Uzatacağız aşağı doğru. Çünkü yanlar dışarı çıktığı zaman alt tarafta, arka tarafın alt tarafı da boş kalmaması için bunu koyacağız. Bir tık daha uzun olacak. Alta doğru, aşağıya doğru. Bu da ne zaman hazır olur? Büyük ihtimal hafta içi çarşambaya kadar hazır olur diye düşünüyorum. Difüzörün altına Voltex PGO renginde boyandı. Ortaya nasıl bir şey çıkacak ben de merak ediyorum ama görünüm harika olacağı kesin. Yan karlıklarım altına lipler. Lipler de PGO'ya boyandı. Gövde rengine boyandı. Birazdan araca takılacak. Bugün yarın da jantın göbeği takılacak, kapanacak. Çok tatlı duracak. Bugün egzoz başlıklarını da takacağım bittikten sonra bu montaj işi. Daha güzel olacak. Vallahi ben bayıldım. Şimdiden güzel olacağına eminim. Arkası daha tok duracak, daha toplu duracak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alüminyum jant ortasına kapağın gene alüminyum özel olarak somun yaptırdım. Bunlar piyasada yok. Alüminyumu kaynattım. Şimdi buna bir zımpara, boyaları tekrar boyanacak. Zımpara, astar tekrar boya olacak. Bu iş sandığımdan da zor bir iş çıktı ama güzel olacak bittiği zaman. Düz bir jant olacak. Bunun için de çalışmam devam ediyor. Arkadaşlar olay bu. Jantın göbeğinin plastiği, yani ortasındaki plastiği delip somunu koyduktan sonra cıvata ile her iki taraftan da sıkılıp daha sağlıklı, sağlam olsun diye siyah Dyson silikonu etrafına sürüp daha sonra çıkartmak istediğiniz zaman çok rahat bir şekilde ısı tabancasıyla silikon bir sakız gibi çıkabiliyor. Ama benim amacım şu an onun çıkması değil, orada mümkün oldukça sabit kalmasıdır.
Olay bu. Kaliper kapağını taktım ki yapışsın diye. Şöyle birazcık daha sıkayım. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi jantın göbeği bu şekilde. Efsane oldu. Ön tarafta bu şekilde. Gene yan karlık altındaki lipi beyaz silikonla doldurup gövde renginde boyadım. Bir bütünmüş gibi göründü. Gene arka difüzörün altına yaptığımız Voltex. Jant kapağı efsane oldu arkadaşlar. Harbiden de güzel oldu. Spoiler'ın LED'i çok yakın zamanda videoda olacak, devamında olacak. Onu da izlersiniz zaten. Çek bas.
Aman elektromobil mi?
Çek bas. Arkadaşlar bagaj spoiler'ının LED'ini komple çıkarttım. Ramo'ya verdim. Ramo içine rakı rengi plexiyi koydu. Daha güçlü yanıyor. İçindeki ledler nokta nokta ledleri söktük attık. Taypa kaliteli taypa ledi koyduk. Daha efsane oldu. Vallahi çok iyi oldu. Şu üçüncü stop lambasını da öyle yapacağız. <laughs>
Şunu frene baksana, bir de ben bakayım ya.
Bir de sen bak.
He.
Güzel oldu ya. Alttaki Voltex nasıl kanka?
Çok iyi be.
Güzel değil mi?
He.
Efsane.
Bana bir baksana.
Basıyorum kanka. Nasıl?
Çok iyi kanka. Rengi tam kırmızı bak.
Rengi tam kırmızı ve o stoplara da uydu biliyor musun? Şimdi stoplar da Verna olduğu zaman tam takım olacak.
Jant kapakları nasıl? Yorum yapmadın.
Çok süper kanka.
Eskiye nazaran iyi yoğurt kasesinden.
Aynen. Dümdüz daha güzel duruyor.
<laughs> Dümdüz görünüyor. Güzel yani.
Sade ve güzel oldu araba.
Sade ve güzel. Vanilyalı. Arkadaşlar jantların göbeği takıldı. Detaylar boyandı sarıya. Bu sefer sarı yaptım. Hiçbir eksik yok. Dün de aracı iç dış detaylı yıkattım. Koltuklarına kadar yıkattım. Şöyle göstereyim. Tertemiz oldu. Aşırı derecede kir çıktı. 10 numara 5 yıldız oldu. Folyo değişecek arkadaşlar. Boyadığım boyanın rengiyle folyonun rengi bir tutmadı. Bir tık açık folyosunu yaptıracağım. Sarının. Çok yakın zamanda da farlar değişecek. HL023'teki 80 santimlik tek tip hortum ledli far yapılacak. Güzel bir çalışma farlara bekliyorum.